Evet arkadaşlar, merhaba. Bu dersimizde C S S'te display özelliğinden bahsedeceğiz. Ee, display nedir? Ya e, şöyle söyleyeyim. Display, hani biz e, s- bir web sitesini düşündüğümüzde web sitesi yaparken nasıl dedik? Divlerden oluşur. Hani hepsi kısım kısım. İleriki derslerimizde anlatacağım box modeli. Hani kutu modeli yani. Biz aslında bu sayfayı kutu olarak düşüneceğiz. İşte bu kısım navbar kısmı, bu kısım içerik kısmı, içerikte şöyle e, kutu kutu düşüneceğiz hepsini. Böyle bir kutu gibi düşündüğümüzde arkadaşlar, display burada bize diyor ki senin kutuların yan yana mı gelsin, alt alta mı gelsin, verilen genişlik, yükseklik değerlerini alsın mı, yoksa komple yok mu etsin, ne yapsın? Display burada bize yardımcı oluyor. Hemen bunu örnekle açıklayalım. Ünlem tab yapıp iskeletimizi çağırdık. Başlığımıza da display diyelim. Canavar gibi çalışıyor. Evet. E, şimdi ilk olarak arkadaşlar display e, dört ana değer alır. Inline, block, inline block ve none değeri. Bundan önce e, ben size e, block etiket ve inline etiket nedir onlardan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar, e, block etiket iş bittikten sonra kendinden sonra, ge- sonra gelen kısmı bir alt satırdan başlatır. Nedir hocam, ne diyorsun anlamıyoruz ki. Bir örnek göster bize. Hemen lorem tab diyelim. Şu şekilde paragrafımız geldi. Biz div span dersinde işlemiştik bunu. Ee, şöyle span dediğimizde şu kısmı hiçbir değişiklik olmadı. Neden? Span inline bir etiket. Inline etiket ben diyor ki e, burası span'dı. Inline etikette sana yan, e, buradan sonrasına diyor ki tamam diyor kardeş diyor, sıkıntı yok. Sen benden sonra gelebilirsin diyor. Ben inline etiketim, bu bana ters değil diyor. Problem yok diyor. Gel diyor. Ama div aynı şeyi söylemiyor. Şimdi kaydettiğimizde farkı göreceğiz. Gördüğümüz gibi div block bir etiket. Diyor ki kardeşim bu satır komple bu kardeşin, bundan sonra gelenler diyor bir alt satıra geçsin diyor. Block etiket demek satır komple oraya ait diyor yani. Bana ait diyor. Div içinde kalan kısma ait bu satır komple. Inline ise yan yana geliriz diyor. Yer yettiği kadar yan yana geliriz, sıkıntı yok diyor. Mantık bu şekilde arkadaşlar. Şurayı bir alalım.
Şimdi dört değer alır dedik. İlk önce none değeriyle başlayalım. Şöyle e, bir link etiketi verelim bu sefer de. üç tane olsun. Şuna bir, şuna iki, buraya da üç diyelim. Evet arkadaşlar. Gördüğümüz gibi yan yana geldi. Hemen buradan stil etiketimizi açalım. Ee, şimdi diyelim ki A etiketini çağıralım. Şimdi diyeceğiz ki arkadaşlar, display none yok eder dedik. Focus focus yapıyoruz. Bakın kayboldu. Display none yok ediyor yani. Şimdi tamam hocam. Bu arada ee, buradaki e, class falan verirken Türkçe karakter kullanmamaya dikkat edeceğiz arkadaşlar. E, çünkü bu ileride bize sorun yaşatabilir. Türkçe karakter vermemeye çalışacağız. Ben ilk derslerde belki alışmak adına e, birkaç kere vermiş olabilirim. Vermedim diye hatırlıyorum ama hani videoda dalgınlıkla e, vermişsem de affola. E, bu class kısmında Türkçe karakter vermeyeceğiz. Bunu tekrar bir hatırlatalım. Çünkü arada kafamız dalgın oluyor bizim de video çekerken. Arada kaynamış olabilir. Genelde dikkat ediyorum. E, varsa kusura bakma işinden yap, e, yaptığım hatadan dolayı. Evet arkadaşlar. Şimdi e, inline'a bakalım. Şimdi A etiketimizi açtık. Şöyle bir background color verelim. Arka plan rengi kırmızı. Gördüğümüz gibi sadece kelimeleri kapsayacak şekilde e, bir değer aldı. Mesela diyelim ki biz width yüzde yüz olsun. Komple satırı kaplasın. Bakın yapmıyor. Neden? Çünkü inline etiketler arkadaşlar genişlik ve yükseklik değerlerini almazlar. Yani biz buraya width istediğimiz kadar height de yazalım. Burada yükseklik ve genişlik değerlerini almazlar. Inline etiket bu şekilde yan yana gelir ve yükseklik ve genişlik değerini almaz. Tamam. Şimdi arkadaşlar blok etikete geçelim. Blok etiket ise e, az önce gösterdiğimiz gibi tek bir satırı kaplar. E, tek bir satırı kapladıktan sonra ekstra bir de verilen yükseklik ve genişlik değerlerini alır. E, şöyle söyleyeyim. Mesela şimdi geldik buraya display'ine block dedik.
Şimdi arkadaşlar kaydedelim. Evet arkadaşlar, bakın. Display'ine block dedikten sonra hepsi birer satır. Hatta şuraya bir margin top diyelim. Şöyle bir on piksel diyelim. Hatta bir biraz ara kalsın. Daha iyi demek istediğimizi anlatalım. Evet. Yani block dediğimiz display block olduğu zaman gördüğümüz gibi verilen genişlik ve yükseklik değerlerini alır. Bir de genişlik değeri verelim. Mesela elli piksel olsun. Gördüğümüz gibi arkadaşlar inline'da ne oldu? Yükseklik ve genişlik değerini almadı. Blokta ne oldu? E, genişlik ve yükseklik değerlerini aldı arkadaşlar. Çünkü A etiketi e, aslında inline bir etiket. Bunu e, display'ini bloğa çevirirsek diyor ki sen artık inline değilsin, bloksun. Verilen genişlik ve yükseklik değerlerini alacaksın diyor. Şimdi arkadaşlar bir de inline block var. Hocam bu ne işe yarıyor? Şimdi inline block arkadaşlar hemen şöyle yapalım. Ee, şöyle bir width'ini silelim. Buraya diyelim ki display'ine block değil de inline block diyelim. Evet. Şöyle mesela yüz elli piksel diyelim. Bakın. Yani bu da az önce display'ine block yapıp genişlik ve yükseklik değerleri verdik ya arkadaşlar. E, hatta şöyle bir genişlik değerini de verelim biraz. Bu da bir elli piksel olsun. Evet, bakın. E, yana doğru açıldı, bir genişlik verdik oldu. Yani inline block da e, diyorsa ki hocam az önce neden blok kullanıp bunu yaptık? Yani siz yan yana getirip genişlik ve yükseklik değeri vermek istiyorsanız display'ine block değil de inline block kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yani blok derseniz alt alta gelir. Ama hocam e, e, inline'da yan yana geliyordu, genişlik yükseklik değeri verilmiyordu. Blokta alt alta geliyor ama değer veriliyor hocam. Bu ikisinin karışımı gibi bir şey yok mu? Bu da inline block arkadaşlar. Hem yan yana getiriyor hem genişlik yükseklik değerini veriyor. Ee, arkadaşlar bu dersi burada bırakalım. Kısaca bir dersin özetini geçelim. Dersi bitirelim. Display dedik, sayfayı kutu gibi düşünelim dedik. Divler zaten e, her bir kısmı divlerle ifade ederiz dedik. Ve e, kutu modeli gibi düşüneceğiz. Bunu ileride anlatacağım dedim. Hani sayfanın şu kısmı bir e, navbar kısmı mesela, bir alt kısmı menü kısmı. Menü kısmının içinde içerik section, içerik kısmının içinde ayrı ayrı kutular. Hani e, böyle düşündüğümüzde bu kutuları nasıl yok ederiz, nasıl yan yana getiririz, nasıl alt alta getiririz? İşte burada float devreye giriyor dedik. Şey pardon, özür dilerim, display devreye giriyor dedik.
Display dört değer alır dedik. Ee, bu dört değer arasında inline block, inline block bir de none dedik. None yok ediyor dedik arkadaşlar. Ee, block dedik, alt alta getiriyor. Yükseklik genişlik değeri de alıyor. Çok güzel. Inline etiket yan yana getiriyor. Ama yükseklik genişlik değeri ve almıyor. E peki hem yan yana getirip hem yükseklik genişlik değeri alan yok mu? Evet arkadaşlar, burada da inline block devreye giriyor. Inline block'ta hani diyor ki hani azıcık ondan azıcık ondan. Hem yan yana gelsin hem genişlik yükseklik değerlerini alsın. Böyle kodlayabiliriz kafamızda. Inline block'ta hem yan yana getiriyor hem de e, yükseklik ve genişlik değerlerini veriyor. Kabul ediyor yani. E, kısaca e, bu kadar arkadaşlar dersimizin işlediğimiz konuları. E, yani bir hatam olduysa affola. Şimdiden herkese teşekkür ediyorum videomu izlediğiniz için. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.